Merhaba arkadaşlar. Beni biliyorsunuz, normalde <laughs> replikaya karşıyım. Replikayı sevmem. Ama bir yerde Green Thorn yazısını görüyorsanız kesinlikle adım atabilirsiniz. Yani Green Thorn replika dünyasında birinci sırada yer alan e, üretimlerden bir tanesi. Yani orijinal ürünleriyle de kıyas yaptım. E, birçok ürünleriyle. Gerçekten inanılmaz işler çıkartıyor. E, özellikle Shirogorov ürünleri çok tasarlıyor. Bu ürünümüzde zaten Shirogorov'un Hati modeli olması lazım. Bu şekilde bir e, kadife cüzdanda geliyor. Pardon. Evet. Arkadaşlar, ürün çok kaliteli. Yani e, Shirogorov modellerini seven, e, almak için hayal kuran insanlar bence çok fazla hayal kurmanıza gerek yok. Tamam, orijinal almak e, ne açıdan iyidir? Koleksiyoner bir insanın replika ürünü koleksiyon yapması çok mantıklı değildir. Çünkü isteyen insanın ulaşma imkanı olduğu için çok fazla bir mantığı yoktur. Ancak yanımıza taşımak için e, yahut başka e, durumumuz da zaten aşağıysa e, yine koleksiyon yapabiliriz ama hani genellikle replikaları kullanmak için almak daha mantıklı. Bir de orijinalini almak isteyen insanlar evvela replikasını alır. Ürünü beğenip beğenmediğini kontrol eder. Ondan sonra da orijinalini alır. O şekilde yaparlar. Neyse, ürüne geçecek olursak arkadaşlar, ürünümüzde karbon fiber bir kabze kullanılmış. Ee, gördüğünüz gibi dalga dalga desenler verilmiş. İki tane vida tutuyor. Custom vida diyebileceğimiz e, Shirogorov'un tasarlamış olduğu. Üst taraftan da bakacak olursak arkadaşlar, yine titanyum bir backspacer kullanılmış. İp deliği içinde bir yer ayarlanmış. Arka tarafta da yine aynı şekilde titanyum frame lock tasarlanmış, dalga dalga desen verilmiş bir e, titanyum frame lock diyebilirim. Arka taraf e, çok özel e, Shirogorov'un tasarlamış olduğu klips arkadaşlar. Çok çok güzel. Flipper özellikli. Flipper kısmında tırtık var. Üründe tek eksik gördüğüm yer, normalde Shirogorov'larda şuralar böyle bir boşaltılma işlemi kullanılır. Şu an elimde olan bir üründe bu işlem yok ama genellikle kullanıyor yani Shirogorov bunu çok çok kullanışlı olduğu için. Olmuş olsa güzel olurdu ama tabii atladığı, yapmadığı bir yerde olsun diyelim. Evet, Bismillah diyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel açılıyor. M üç yüz doksan çeliği var ve şu anda elime geçen en keskin çakı arkadaşlar. Ve çok smooth. Yani inanılmaz güzel bir açıp kapaması var.
Burada e, üst taraf çizgi satin gitmiş ama alt taraf böyle buzlama gibi tasarım yapmışlar. Yani çok anlayamadım. Malzeme mi kullanmışlar? E, namluya ne kullanmışlar çok anlayamadım ama bir malzeme üzerine çekmişler. Sandblast olabilir belki. Gördüğünüz gibi M üç yüz doksan. Çok güzel bir tırtık var üstte. Yani ince işler yapmak için, eliniz kaymaması için parmaklarınızın kullanılmış diyelim. Hakeza yine kilit, e, kısımda da titanyumla çelik, e, titanyuma zarar vereceği düşüncesinden dolayı bir aparat ekliyorlar arkadaşlar. Birçok zero tolerance'da vesaire zaten var. Evet, iç kısımdan da bakacak olursak arkadaşlar zaten boşaltma işlemi de yapılmış. Görüyorsunuz çok çok güzel boşaltmışlar. Ürünümüzün yani kalitesi çok inanılmaz. Yani hiç çakıdan anlamayan bir insan bile bu bıçağı eline aldığında çok kaliteli bir ürün olduğunu rahatlıkla anlayabilir diyelim. Videomuz durmuştu. Evet. Çok rahat bir şekilde anlayabilir diyelim. M üç yüz doksan çelik inanılmaz güzel bir keskinliği var. Şöyle göstereyim isterseniz. Yani yok böyle bir şey. Yani şimdiye kadar aldığım en keskin bıçak diyebilirim yani. Böyle bir keskinlik görmedim hiçbirinde. İnanılmaz bir ağız açmışlar. Evet, birkaç ürünle şöyle kıyaslama yapalım boyut olarak. Large Sebenza kısa kaldı. Benchmade Mini Infidel kısa kalan bir ürün zaten. Protech Erişebilir tasarımı. Bu da kısa kaldı arkadaşlar. Evet, son olarak da yine yaygın ürünlerden bir tanesi Zero Tolerance sıfır sekiz sıfır bir. Bu da kısa kaldı arkadaşlar ama ağırlık olarak çok fark var. Yani Shirogorov bayağı hafif bunun yanında. Bu ürün de çok güzel flip yapan Elmax çelikli bir ürün. Evet, ürüne son kez bakıp videoyu sonlandırayım. Çok güzel kabzesi var dediğim gibi. Ürünü almak isteyenler zaten AliExpress'ten ya da D H Gate'den vesaire alabilirler. Green Thorn yazısı varsa kalite vardır diyelim. Bu üründe zaten normal ürünlerden daha kaliteli M üç yüz doksan versiyonu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.